Antalya Büyükşehir Belediyesi Mayıs ayı olan meclis toplantısı yapıldı. Önergelerle birlikte yüz seksen maddenin ele alındığı toplantıda halen tutuklu bulunan Kepez Belediye Başkanı Mesut Kocagöz'ün fotoğrafı boş koltuğuna konularak Mesut Kocagöz için adalet yazılı siyah kurdeleli tişört asıldı. Burada bir konuşma yapan C H P Grup Sözcüsü Büşra Özdemir, bilirkişi raporları ortada olduğu halde altı yüz elli bin vatandaşın iradesinin kilit altında tutulduğunu söyledi.
Savcılık tarafından aralarında profesör ve doçentlerin de olduğu alanında uzman dokuz kişilik bir heyetten bilirkişi raporu alınmıştır. Bu bilirkişi raporunda da Sayın Kocagöz'ün kaza tarihinde görevde olmadığı, görev süresince herhangi bir kazanın vuku bulmadığı, kendisinin sorumluluğun olmadığı vurgulanmış, ancak lehine olan deliller dikkate alınmaksızın bütün dosya Sayın Sanki Kocagöz aleyhine yorumlanarak kendisi kazanın baş aktörü gibi lanse edilmiştir. yirmi yıldır verdiği emek ve mücadelenin sonucu olarak kazandığı Kepez Belediye Başkanlığı makamı başkanını beklemekte, görevini icra edememesi sebebiyle kendisinden hizmet bekleyen altı yüz elli bin Kepezli vatandaşımızın iradesine de kilit vurulmaktadır.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek ise yaptığı konuşmada adaletin tecelli edeceğine inandığını kaydetti.
Kepez'de hemşehrilerim tabii ki bir an önce makamın gerçek sahibinin Kepez'de belediye başkanlığı makamında olmasını arzu ediyor. Ben de arzu ediyorum tabii ki. Sizler de biliyorum ki arzu ediyorsunuz. Öncelikle kaza ile ilgili geçmiş olsun diyorum ve inşallah adalet kısa zamanda tecelli edecek ve Mesut Kocagöz Kepez'de görevinin başında olacaktır.
Meclis toplantısında aynı zamanda altı milyar liralık ek bütçe ve bir milyar beş yüz milyon liralık kredi alımı da görüşüldü. Bu maddeler oy çokluğuyla meclisten geçti.